Podcast Dinle'den herkese merhaba. Türkiye Büyük Millet Meclisi binasındayız. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Bülent Kuşoğlu ile birlikteyiz. Bülent Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz <laughs> Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
Hoş buldum, sağ olun. Bülent Bey ile vergi reformlarını konuşacağız. Hazırsanız ben başlıyorum.
Hazırım ama vergi reformları, vergi çok tatlı bir alan değil. Çok da önemli bir konu tabii ki. Devletin varlığını, egemenliğini aslında gösteren bir konu vergi. Vergi, bir devlet varsa muhakkak vergisi olmalı, vergi alabilmeli ve etkin bir vergi politikası olabilmeli. Dolayısıyla çok çok önemli bir konudan söz ediyoruz aynı zamanda. Tatsız olmakla beraber önemli bir konu.
Bülent Bey, öncelikle TÜRKİYE'Yİ İKİNCİ YÜZYILA GÖTÜRECEK PROJELER HAZIR MI?
Hazır, gerçekten hazır. Türkiye'nin ikinci yüzyılı başlıyor artık. İlk yüzyılını devirdik. Çok şükür Türkiye belli bir noktaya geldi ama ikinci yüzyılda TÜRKİYE'Yİ çok daha ileri noktalara taşımak zorundayız. Yani Atatürk'ün o veciz ifadesiyle çağdaş uygarlık seviyesini aşmalıyız. Çağdaş uygarlık seviyesini yakalayıp aşmalıyız. Ve dünyayı kültürel olarak uygarlık yönünden biz yönlendirmeliyiz. Öyle bir Türkiye hedeflemeliyiz. Öyle mütevazi düşünmeye gerek yok. Biz bunu geçmişte yapabildik. Çok iddialı bir millet olduk. Yine yapabiliriz.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak ekonomiyi iyileştirmek adına nasıl bir vergi reformu oluşturdunuz? Ana başlıklardan bahseder misiniz?
Bu dönem çok farklı bir döneme giriyoruz. Bakın dünyada çok farklı bir yapı söz konusu artık. Yani yeni dengeler var dünyada. Yeni denge arayışları var. Yani artık klasik bir tarım ekonomisinden, sanayiden bahsetmemiz mümkün değil. Hizmet sektörü çok çok farklılaştı. Yani dünyada o ekonomiyi anlatırken klasik tanımlarla, kelimelerle ifade edemiyoruz olayı. Çok daha farklı bir dünya söz konusu ve hızlı bir şekilde bir değişim söz konusu. Böyle bir dünyada, ekonominin çok hızlı değiştiği böyle bir dünyada, Türkiye'de de verginin daha farklı bir kavram olarak ele alınması gerekiyor. Yani vergi işte sadece vatandaşların ihtiyaçlarını temin etmek için kar edenlerden alınan, kazananlardan alınan bir para olarak düşünülmemeli. İnsanları vergi rahatsız etmemeli. Vergi artık eşitliği, adaleti sağlayan bir unsur haline gelmeli. Yani şu anda vergi çok büyük sıkıntı yaratıyor Türkiye'de. Kazanandan biz vergi almıyoruz. Biz çok vergi ödüyoruz Türkiye olarak. Yani birçok kişi farkında değil ama mesela sabahleyin kalktık, Işığı yaktık, vergi ödüyoruz. Musluğu açıyoruz, vergi ödüyoruz. Otomobilin anahtarını çalıştırıyoruz, vergi ödüyoruz. Ya da otobüse biniyoruz, metroya biniyoruz, vergi ödüyoruz. Her aşamada biz vergi ödüyoruz. Bu vergiyi öderken çok kazanan da aşağı yukarı aynı vergiyi ödüyor. Az kazanan da aynı vergi ödüyor. Halbuki biz harcama üzerinden değil, vergilerimizi esas olarak kazanç üzerinden almak zorundayız. Bunu başarabilmeliyiz. Çok kazanandan daha çok vergi almalıyız. Bunu yapabilmeliyiz. Şu anda biz harcamalardan vergi alıyoruz. Dolayısıyla eşitsizlik yaratan bir vergi sistemimiz var. Ve dolaylı vergiler, yani mesela gelir vergisi gibi, bu yıl kazancınız ne kadar? 1 milyon lira. 1 milyon lira üzerinden sizin örneğin 200 bin lira vergi vermeniz gerekir. Hayır, öyle almıyoruz biz. 1 milyon lira kazanandan tutup da 200 bin lirayı almıyoruz. Harcama yapan herkesten vergi alıyoruz. Bu ne oluyor? 200 bin lira kazanandan da aynı vergiyi almış oluyoruz. 1 milyon kazanandan da aynı vergiyi almış oluyoruz. Adaletsizlik yaratıyor. Teşvik etmiyor. Adaleti sağlamıyor. Dolayısıyla sıkıntı söz konusu şimdiki vergi sisteminde.
Siz peki burada nasıl bir formül ürettiniz?
Biz ekonomiyi teşvik edecek, üretimi teşvik edecek, daha fazla istihdam yaratacak, çalışma imkanı yaratacak gençlere bir vergi sistemi getirmek istiyoruz. Ve bunun da çok etkin olmasını sağlayacağız. Ama bunu yaparken de dünyadaki gelişmeleri de dikkate alarak yapmamız lazım. Yani dünyada ne gelişmesi var? Öncelikle teknolojik gelişmeler söz konusu. Dünyada ne var? Artık tarım ekonomisi, yani tarımda daha çok istihdam edilen nüfus kentlere göç ediyor. Kentte yaşamak istiyor. Kentte tüm imkanlardan istifade etmek istiyor. Kentli bir vergi sistemi oluşması gerekiyor artık. Bunları yapabilmemiz lazım. Göç eden nüfus, sürekli yer değiştiren nüfus, dijitalde alışveriş yapan, yani o sanal ortamda alışveriş yapan bir dünya oluşmaya başlıyor. Tüm bunları kavrayabilen, kaçırmayan bir şeye ihtiyaç var, yapıya ihtiyaç var. Şimdiki sistemlerde siz bu büyük firmalar var ya, markalarını söylemeyeyim reklam olmasın diye, ama onlar tekel konumunda maalesef. Şimdi oturuyorsunuz, internetinizi açıyorsunuz, onlardan sanal alışveriş yapıyorsunuz.
E-ticaret.
E-ticaret. Bu firma Türkiye'den bir firma değil. Dışarıdan tekel vaziyetindeki bir firma. Kazanç onlara gidiyor. Türkiye'nin de alabilmesi lazım.
Halbuki ben bunun parasını ödüyorum değil mi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak? O zaman verginin de Türkiye'de kalması gerekir. Evet, kazanç orada oluşuyor. Kazancın önemli bölümü orada oluşuyor ama bu dünyayı, yani bizim gibi ulus devletleri sıkıntıya sokan bir sistem. Bunlara karşı da önlemler alabilmemiz lazım. Yani vergi gittikçe küreselleşen dünyada vergi de küreselleşiyor. Vergi de daha teknolojik hale geliyor. Bunu da kavrayan bir yapının olması lazım. Dolayısıyla vergi sistemini de buna uygun kurmak gerekiyor. Denetim sistemini de buna uygun hale getirmek gerekiyor. Vergi yapısını, anlayışını da tabii ki kavramlarını da buna uygun hale getirmek istiyor. Sil baştan doğru dürüst bir vergi sistemi oluşturmamız gerekiyor. Türkiye'nin ikinci yüzyılında, dünyanın bu yeni döneminde.
Yani daha mikro hale getireceksiniz.
Daha mikro ve makro. Yani hem olayın bütününü kavrayan, tüm dünyayı, küreselleşmeyi kavrayan hem de yerel bazda daha etkin olan bir vergi sistemi oluşturmamız lazım.
Bülent Bey, Türkiye'de en çok şikayet edilen konulardan biri de karayolları vergileri. Ücretli yollara, tünellere uygulanan geçiş vergilerine ne olacak? Burada vergi indirimine gidilecek mi?
Evet. Şimdi bakın, bu yüzyılda en fazla üzerinde düşündüğümüz, üzerine düştüğümüz, üzerinde konuştuğumuz konu ne? Gençlerin özellikle talebine daha özgür olabilmek, dünyanın her tarafına gidebilmek, özgür yaşayabilmek, seyahat edebilmek değil mi? Her türlü imkandan istifade edebilmek. Özgürlük bu aslında, yani hapishanede olmamak değil. Dünyadaki nimetlerden, gelişmelerden, teknolojiden istifade edip dünyanın her tarafında istediğiniz şekilde gezebilmeniz, dünyayı görebilmeniz. Şimdi bu karayolları vergileri dediğiniz vergiler, işte şu yol paralı yol, şu köprü öyle, şu tünel öyle. Bunlar bu özgürlüğü kısıtlayan unsurlar haline geldi. Özgürlüğümüzü kısıtlıyor, pahalı hale getiriyor. Bunların yok edilmesi lazım. Yani işe bu açıdan öncelikle bakmak lazım. İnsanın, bireyin özgürlüğünü kısıtlayan bu vergilerin yok edilmesi lazım. Devlet bunları yapmakla mükellef zaten. Aldığı vergilerle bunları yapması gerekiyor. Tutup da ilave olarak bunlardan para alınması bu hizmet karşılığında, o benim bana sorulmuş, referandumla yapılmış bir iş değil ki benim özgürlüğüm kısıtlansın. Yapılmaması gerekir onların. Yani o köprülerin paralı olmaması lazım.
Siz iktidara geldiğinizde ücretsiz mi olacak?
Evet, ücretsiz olacak. Bizim bundan sonraki yatırımlarımızda bu tür ücretler söz konusu olmayacak.
Söz veriyor musunuz?
Bu yap işlet devret projeleri var ya, yap işlet projeleri. Bunlar İngiltere'den başladı. Geçen yüzyılda bu tür projeler yapıldı.
Ama daha sonra bunlardan vazgeçildi. Sıkıntı olduğu görüldü. Hem ülke ekonomileri için sıkıntı getirdiği görüldü. Çünkü çok ağır yükler getiriyordu. Öyle teoride planlandığı gibi olmadı. Çok yükler getirmeye başladı. Bakın bizde de ne diyordu Sayın Erdoğan? Devletin cebinden tek kuruş çıkmayacak. Devletin cebinden de çok kuruş çıkıyor, vatandaşın cebinden de çok kuruş çıkıyor ve mesela Çanakkale Köprüsü gibi ya da İstanbul'daki o 3. köprü gibi 1 liraya mal olması gereken o köprüler, bu yatırımlar 5 liraya mal oluyor. Abartısız. Ya da 15 liraya, yani abartmıyorum. Yani bu kadar pahalıya, maliyetli bir şekilde yapılıyor ve sonuçta bunu biz ödemiş oluyoruz.
Ve Japonlara vesaire borçlanıyoruz.
Borçlanıyoruz. Bir de işte özgürlüğümüzü sonuçta kısıtlıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bunun özgürlük kısıtlaması tabii çok önemli bir boyutu ama Antalya'da üretilen domatesin örneğin ya da Polatlı'da üretilen soğanın İstanbul'a gidinceye kadar o yollardan, köprülerden geçtiğini, tünellerden geçtiğini, Marmara Tüneli'nden, Avrasya Tüneli'nden geçtiğini falan hesaplayın. 5-6 katına varan maliyetler oluşuyor. Yani o Türkiye'deki enflasyonu da artıran, Türkiye'deki diğer maliyetleri de artıran çok önemli bir unsur haline geliyor. Çünkü paralı yollardan, köprülerden geçiyor bunlar. O dolayısıyla yediğimiz içtiğimizin de maliyetini artırıyor. Yani konuyu biraz daha böyle <clears throat> makro anlayabileceğimiz şekilde ifade etmeye çalışıyorum. Teknik tarafına çok fazla girmeden. Ama hangi yönden bakarsanız bakın, bu karayolları vergileri dediğimiz tırnak içerisinde vergiler maalesef hem özgürlüğümüzü kısıtlıyor hem hayatımızı daha da maliyetli hale getiriyor.
Bu ekranlardan da bir söz vermiş oldunuz. Siz iktidara geldiğinizde bu yollar, bu köprüler, bu tüneller ücretsiz olacak.
Ücretsiz olacak şöyle, biz bu tür projelere başvurmayacağız bir kere. Bir. İkincisi de tabii ki bunun bazı mahkemelere gitmemizi gerektiren şeyleri var, prosedürleri var. Onları da yaptıktan sonra dediğiniz gibi ücretsiz hale getireceğiz. Yani hemen ertesi gün değil çünkü bir hukuk devletinde yaşıyoruz. Londra mahkemelerine gidilmesi gerekiyor bildiğim kadarıyla çoğunda. Şu mesela Ankara'daki şehir hastanesi. Hiç gittiniz mi bilmiyorum şehir hastanelerine. Ankara'daki çok büyük 3000 yataklı.
Hastaneler arasında gidip gelebilmek için taşıta ihtiyacınız var. Taşıt aracına ihtiyacınız var. Aynı hastanede bile olsanız, bir başka hastaneye gitmeseniz, aynı hastane içerisinde işte röntgen çektirmek ya da tahlillerinizi yapmak, vermek, almak. Ben bir gün 10.500 adım atmıştım. Aynı şeyde olduğu halde birkaç saat içerisinde bu vaziyette. Orada yürüyen merdivenler yapılmaya çalışıyor, şu bu yapılmaya çalışılıyor bunu gidermek için. Hasta halinizle yapamazsınız bunu.
Nerede yani elektrikli araçlar mı var?
Elektrikli araçlar var, akülü araçlar var. Bölümler arasında gidip geliyor, birilerini götürüyor, getiriyor. O kadar maliyetli hale gelmiş ki.
Hastane içi ulaşım bile pahalı diyorsunuz.
Ve bu hastane 25 yıl bizim sürekli o hastaneyi yapanlara para ödememizi gerektiriyor.
<laughs>
Düşünebiliyor musunuz? Orada ne kadar çok tahlil yapılırsa, ne kadar çok işlem yapılırsa onlar müşteri olarak vasıflandırıyor, adlandırıyor. Ne kadar çok hasta olursa onların çok işine geliyor. Dolayısıyla daha çok kazanıyorlar. Çünkü hastaneyi Sağlık Bakanlığı işletmiyor. Hastane işletmeciliğini hastaneyi yapan firma yapıyor. Dolayısıyla da hastalığı teşvik ediyorlar. Ondan para kazanmaya çalışıyorlar. Yani bir de bu tarafları var. Onun için bunları gidermek lazım. Yalnız bunları giderebilmek için de, çözebilmek için de Londra mahkemelerini yetkili kılmışlar. Türkiye Cumhuriyeti bu anlaşmaları yaparken Londra mahkemelerini maalesef yetkili kılmış. Tahkime gideceksiniz. Oralardan karar alıp tabii ki onları yapacağız. Ancak öyle çözebiliyorsunuz maalesef. Yani Türkiye'nin eli kolu bağlanmış vaziyette bu konuda.
Labirente takılıyorsunuz yani.
Aşılabilir bir labirent ama yani çünkü bu tür anlaşmalarda özel hukukta olduğu gibi bir şey söz konusuysa, gabin durumu yani haksızlık söz konusuysa bu şey yapılabilir. Uluslararası mahkemeler tarafından da çözülebilir bir durum. Yani anormal bir anlaşma yapılmış. Türkiye'nin aleyhine, çok açık bir şekilde aleyhine bunu gösterebiliyorsanız, anlatabiliyorsanız durumu çözebiliyorsunuz.
Son yıllarda yine